Sevgili izleyiciler, geçen hafta şunu bir atlatsam dediği konseptle kabus yaşarken bu hafta ferah ferah salınıyor efendim. Tabii ki her konsept onu zorlayacak değil ya, bu hafta bildiği yerden geldi. Ha, 10 binlik kombin mi? Bilmiyoruz. Merak bizden, karar jüriden. Özden Cerrahoğlu podyumda.
All I see is laughter. I stop and wonder why. Oh, do they think as much as I do? They ever cry? Haters don't dance 'cause they don't know how to deal with it. Haters don't dance 'cause they don't know how to deal with it. They're outside playing it tough, but everybody knows they're not man enough. So everybody goes, haters don't dance 'cause they don't know how to deal with it. Punching my face 'cause you don't know what to say. Punching my face 'cause you don't know what to say. I let them have their fun because I know that I have won. I've already won. Haters don't dance 'cause they don't know how to deal with it. Haters don't dance 'cause they don't know how to deal with it. They're outside playing it tough, but everybody knows they're not man enough. So everybody goes, haters don't dance 'cause they don't know how to deal with it. Oh, oh, shut up a minute. Come on, get jiggy with it. Oh, shut up a minute. Come on, get jiggy with it. Oh, shut up a minute. Come on, get jiggy with it. Oh, shut up a minute. Haters don't dance 'cause they don't know how to deal with it. Haters don't dance 'cause they don't know how to deal with it.
Teşekkür ediyoruz. Şunu da verelim.
Ups.
<laughs>
Özden, o kuru kafa bize ver. Bana ver.
Tamam.
Ben kuru kafa hasta olarak.
Bye bye.
Teşekkür ediyoruz. Alkışlar lütfen. Mersi.
Ay Tam ol.
Nasıldı bu hafta?
Güzel ya, ne güzel konsept.
Sevdin değil mi?
<laughs> Çok sevdim.
Sana göreli.
Danssız şeyleri seviyoruz.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Meksika'da Ölüler Bayramı diye bir şey var, Ölüler Günü.
Hı.
Onun partisine gidiyoruz ama onlar renk kullanıyordu. Siyah beyaz olduğu için biz siyah beyaz versiyonunu kullandık kardeşceğizimle.
Tamam. Aa, kardeşin mi?
Aha.
Aa. Nurcan.
Şovunu çok beğendim ama elbiseni o kadar beğenemedim. <chuckles> Yani o iskelet olmasaymış daha güzel olacakmış gibi geldi bana.
Neyini beğenmedin?
Saçın, kafan, şuran çok güzel.
Hı hı.
Konsepti duydun ama değil mi?
Konsepti yok,
Ya
Ama bir
duymadım ben.
konseptle beraber böyle meç ettik.
duy bakalım, bir daha söyle.
Meksika'da Ölüler Bayramı.
Meksika'daki Ölüler Günü'ne gidiyorum.
Ha tamam, tamam şimdi anladım. O zaman güzel olmuş.
O yüzden.
Oldu mu? Bak gördün mü?
<laughs>
Ama keşke kuru kafaları o şekilde boyasaymışsın o zaman.
Hoş geldin aramıza Nurcan.
Onların böyle çiçek gözleri oluyor ya.
Hı hı.
O, hani onu simgeleyen bir şey yapsaymışsın keşke.
Ya çiçekleri kafamda kullanmayı tercih ettim. O kuru kafalar da kafaya geliyordu da bu kadar yeter dedim.
İyi ki, iyi ki.
Fare gibi olacaktım.
Yeter noktasını doğru bulmuşsun diyelim.
<laughs>
<laughs> Ayakkabıdaki detayları da görelim.
Toka taktık ona da.
Peki. Çiğdem.
Özden çok yakışmış. Kardeşindi sanırım değil mi şovuna?
Hı hı.
Çok tatlıydı gerçekten. Onu da çok güzel giydirmişsin.
Teşekkürler.
Ama şöyle bir şey...
<laughs> Niye
<chuckles>
Niye gülüyorsun Nihal?
gülüyorsun?
Senin kıyafetlerin.
Özden'in podyumda giydiği bir üstü Emre'ye giydirmiş de.
Ama olsun.
Onu konuşmuştuk, şimdi de kardeşini de çok güzel giydirmiş.
Hazır burada da bu var deyip üstüne mi geçirdin? <laughs>
Seni samimiyetsiz buldum bir.
Olsun, çok sempatik buldum. Sempatik buldum yani. Çok tatlı olmuş bence. Bir de kardeşini çok
Adı ne?
Emre.
Emre.
sevdiğim için tatlı bir çocuk. O yüzden öyle söyledim. Ama ben örümcek diyecektim. İskeletle çiçeği bir arada, hani bu iskeleti daha önce görmüştük burada.
Nihal hep kafasını karıştırıyorsun Çiğdem'in.
Hı hı.
Daha bir korkunç yapılmıştı. Ama tabii ki korkunç olunca biz burada korkuyoruz. Böyle sevimli duruyorsun ama iskelet deyince ben biraz daha ona uygun bir formda bir şey isterdim.
Ya o kostümdü.
Hani çiçekle bir arada.
Benimki kostüm değil, konseptimle bir arada olacağı için böyle bir şey düşündüm. Risk olduğunu da düşünmedim. Hani daha önce yapıldı, ekose de giydik hepimiz. Bu da bir desen olarak düşündüm.
Hı hı.
Öyle.
Özden şu şey vardı ya, masa örtüsü gibi, o da olurdu bak <laughs> siyah beyazda.
Öykü Hanım.
Çok inanmıştın ya ona.
Niye öyle? <laughs> Ona hala inanmaya devam ediyorum.
<laughs> Biliyorum inandığını.
Evet.
Ben çok seviyorum seni böyle elbiselerine inanıp kombinlerine.
<laughs>
Sonuna kadar savunuyorsun ya.
Bir de onu verirken üzüldüm falan. <laughs> Öyle bir bağ.
Keşke alsa mıydım diye.
Evet.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.